Öyle bir sevda ki Yaktı kül etti Resulün hasreti Canıma yetti Öyle bir sevda ki Yaktı kül etti Resulün hasreti Canıma yetti Bitire bitire Beni tüketti Canımın canını ya Resulallah Al beni yanına Ya Habiballah Bas beni bağrına Ya Resulallah Bu canım yoluna Kurbandır senin Al beni yanına Ya Resulallah Bu canım yoluna kurbandır senin Al beni yanına ya Resulallah Özledim Resulü Mekke dedir Gidemedim ona hayli senedir Medine gülleri Tane tanedir canımın cananı ya Resulallah Medine gülleri Tane tanedir canımın cananı ya Resulallah.